Kepengi kapattık ki dışarıdan sesi gelmesin. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır yoktuk. Hatta diyeceksiniz ki bu kim? Benim yüzümü bile unutmuş olabilirsiniz. Kıyak mı be? Bunu söyledim ya. Kıyak mı mesela?
Güzel.
Ha?
Güzel. Devam edebiliriz.
Bugün neden sizin karşınızdayım? Çünkü bugün yeni aldığım aracı, zaten başlıkta okuduğunuz gibi yeni araç aldım. Doğan SLX. Değişensiz. Parantez içinde ses sistemi 6985 V3'ler, V8'ler, TS'ler, 6050'ler.
V8 ne, motor mu bu?
<laughs> Allah ne verdiyse. Neyse işte arkadaşlar, o şekilde ses sistemi var. Aracımızda bir buçuk parça lokal, hatta toplam desen bir parça boyalı aldım aracı ben. Burada yaklaşık 2,5 ay önce aldım aslında ben arkadaşlar. Aldım ilk günün ertesi günü, pazartesi günü aldım. Salı günü karşı komşum istedi. Vermek zorunda kaldım. Çok beğendi. Gözü kalmasın diye verdim. Sevdiğimiz bir abimiz. Aracı verdim. Ben bir parça boyalı aldım. Yani iki tane lokal, ikisini birleştirince bir parça oluyor. Bir parça boyalı olarak söylüyorum yani size. Bir parça boyalı aldım. Onu da kapının önünde dururken çoluk çocuk çok fazla burada. Kapının önünde bisikletin çizmesinden ötürü sol iki kapı lokal yapıldı. İki kapımıza lokal. Diğer sağ arka kapıda da lokal var. Sağ ön çamurlukta da ufak bir lokal var. Toplasan iki parça boyalı ve 3,5 parça lokal diyebiliriz. Daha ekstrası yok arkadaşlar. Hani ekstrası yok derken başka bir kazası belası Allah'a şükürler yok. Aracımız Turkuaz 94 Select orijinal 84 binde aldım. Şu an 87 bin oldu. Şu an tabii canım, 87 bine geçik.
Oldu mu 87?
Geçti hatta 50-100 daha geçti yani. 87 bin oldu araç. Aracımız kondisyon olarak maşallah çok güzel arkadaşlar.
Kondiksiyon değil, kondisyon.
Ben ne dedim?
Kondiksiyon.
Konfekt.
Yanlış söylüyorsun sen kafana.
Kondisyon mu?
Kondisyon.
Kondisyon olarak çok düzgün, Allah'a şükür olsun. Maşallah. Yani 94 model bir araç diyemezsiniz. Bildiğiniz üzere 78'de bir BMW E12'm var. O da motorda 7 aydır yüzünü görmüyoruz araba. Sizlere bugün bu aracı göstereceğim. Şimdi bir yıkayalım arabayı güzelce, tertemiz yapalım. Koyalım. Bir yandan da keşfetten benim fotoğraflar çıkıyor, onları gösteriyorlar. Şimdi aracımızı bir yıkayalım. Güzelce temizleyelim dışını, içini. Sonra güzel bir yere geçelim. Açık alana. Size ses sistemini dinleteceğim. Ses sistemi ne var derseniz arkadaşlar. Pioneer 6000 teyip var. 3 amfi çıkışlı. Yok. 2 amfi çıkışlı. Profesyonel denilebilir yani. Pioneer güzel bir teybimiz var. İki takım TSS 20'miz var. Bir takım orijinal, bir takım Vietnam olarak ön konsolda ve direklerde takılı. 3 takımda 6985 var. Orijinal arkada panzotlu arkadaşlar. Zaten onu da videoda illaki gösteririm.
Başka neyimiz var? Bir tane 500 RMS Sony basımız var. 2000 watt arkadaşlar. Ekstra amfiler ne var derseniz bir tane Edison 505 kodlu 5 kanal amfimiz var. Bir tane de Mobas'ın bir amfisi var. Stereo. İkisi de stereo. Bir tanesinde bas çıkışı da var 5 kanal olan da. Varta akümüz var. Varta'dan bu ara yani şey almadık yani. Varta'dan sponsorluk aldık mı? Almadık değil mi? Yok yani. Varta akümüz var ama 74'lük müydü o? 74'lük bir akümüz var. 3 gün basma marşa. Bas ses sistemi açık olsun. Trink. Varta'ya selamlar. Bize bir akü gönderirsin artık ya. Ha? Varta'ya bir bak.
İster.
İster. BMW yatıyor 6 aydır Varta. Çalışmıyor yani araba. Şimdi arabamızı güzelce yıkayalım arkadaşlar. Size bir dışını içini göstereyim. Koltukların ne kadar temiz olduğunu göstereyim arkadaşlar. O şekilde bu da böyle bir video olsun. Şimdi yıkamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En son boş bir alan görüp çok araba geçiyor. Bir de arabanın geçmesini bekliyoruz. Ses sistemini dinlettim. Ne kadar uzaktan net geliyor. Çok net çalıyor. Çok güzel çalıyor. Maşallah diyorum. Şimdi araba geçsin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone geliyor. Teşekkür ederim kanala abone olan arkadaşlardan, abilerden, kardeşlerden. Fakat ama gerçekten boşluk olup da video çekemiyorum. Arabayı 2,5-3 ay önce aldım. Daha videosunu yeni çekiyorum. Hakkınızı helal edin. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.